Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Samsung J2 yazılım atacağız. Yazılım atma sebebimiz telefon açılmıyor. Yani şöyle görüldüğü gibi Samsung yazısı geliyor, gidiyor. Sonra J2 yazısı geliyor, gidiyor ama telefon bir türlü açılmıyor. Sürekli yazı gelip gidiyor. Bu arızalar neden kaynaklanır arkadaşlar? Bu arızalar yüklenmiş olduğumuz APK dosyalarının Android işletim sistemine çakışması sonucu oluşan arızalardır. Bunun için mutlaka APK dosyası yüklerken dikkatli seçelim. İşletim sistemimize çakışma yapmayan uygulamaları seçmemize dikkat edelim. Şimdi biz bu sorunu nasıl gidereceğiz? Bu sorunu giderebilmek için telefona yazılım yüklememiz gerekecek. Şimdi biz Z3X üzerinden bu telefona yazılım yükleyeceğiz ve telefonumuzu çalıştıracağız. Download modu alıyoruz. Home tuşu, ses kısma ve power tuşuna aynı anda basıyoruz. 3 tuş. Tuşlara bırakıyoruz. Ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Telefonumuz download moda, yazılım moda girmiş oluyor. USB kablomuzu takıyoruz. Ve yazılım programı olan Z3X programımızı çalıştırıyoruz. Yazılım atacağımız telefon J200F. Dosyaları seçtikten sonra yüklemeye basıyoruz ve yükleme devam ediyor. Ve yüklememiz başladı arkadaşlar. Şu an Z3X üzerinden J200'e yazılım yüklüyoruz. Yazılım sonucu telefonunuz düzelecektir.
হেন তোমার ফোন মানে হেন
Aleyküm selam.
Abi buradan Afganistan'dan şey arababilir miyim? Direkt mi yoksa kartı içeri
Direkt arayabilirsin abi. Yazılım yüklemesi sona erdi arkadaşlar. Şimdi telefonunuz kapanıp açılacak.
Telefonun yazılım güncellemesi bitti, yüklemesi bitti arkadaşlar. Şimdi ayarlarımızı yapıyoruz. Samsung J2 telefona yazılım yükledik. Eğer sizin telefonunuzda sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik kırıksa, telefon ağır çalışıyorsa, şarj almıyorsa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, telefonunuza ne problem varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.